Hepinize selam arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine her zaman gibi yanımda annem var ve annemle beraber Oyuna Gel kanalında oynadığımız Aquapark nokta i o'yu tekrardan oynuyoruz benim kanalımda.
Evet.
Evet, gördüğünüz üzere adımız yine burada Gönül ve Eylül arkadaşlar. Ben koymuştum. Eğer o videoyu izlemeyenler varsa Oyuna Gel kanalına gidip onu da izleyebilirler tabii ki. O zaman şimdi anne başlıyor muyuz?
O zaman şimdi Aquapark'a gidiyoruz arkadaşlar.
Aquapark'a gidiyoruz arkadaşlar. Annem bu oyunu hiç oynayamıyor. Louis de oradan havlıyor. Ben de Aquapark'a gideceğim diyor galiba.
Hiç oynayamadım. Hiç oynayamadım ben bunu.
Hiç gitmedi.
Sen çok iyi oynamıştın bunu.
Evet.
Ee, arkadaşlar Eylül çok iyi oynamıştı ama ben...
Arkadaşlar izlemeyenler varsa anlatayım. Böyle atabiliyorsunuz. Ay kastı biraz.
Niye öldü? Evet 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 evet.
Dur dur dur. Ha, buradakileri atabiliyorsunuz, o zaman size daha fazla para geliyor. Ben şimdi göstermelik kötü oynadım biraz. O yüzden böyle atlayalım. Bakın böyle öne ge- hayır böyle öne geçebiliyorsunuz diyorum.
Tekrar mı başlayacaksın? Ha doğru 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 hatırladım ben de şimdi doğru.
Arkadaşlar böyle öne geçebiliyorsunuz. Onların önüne geçiyorsunuz falan. Bu sular sizi fırlatıyor.
Aa.
Bir tane havuz bulmaya çalışıyorsunuz.
Aa, evet. Şimdi ben de oyunu yavaş yavaş hatırladım arkadaşlar.
Oo. Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Oo Eylül geçtiler seni.
Hayır hayır.
Birinci olamadın. Eylül sen ikinci mi oldun?
Evet şimdi arkadaşlar ben ikinci oldum ama annem.
İkinci. Şimdi ben bakalım kaçıncı olacağım.
Aynen hadi başlat.
Ben de şu anda ikinci sırada görünüyorum. Bir dakika Eylül ya.
Başlat.
Evet ve başla.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi bir dakika.
Anne bak oradan atlıyorsun falan.
Aa!
Ay hayır. Neyse öbür taraf.
<laughs> Yanlış yere.
Anne git git atla atla.
Kız kız. Ya.
Anne o senin.
Eylül atlattın beni ama.
Atla anne.
Ama atlattın da beni nereye atladım bilmiyorum. Git lan git. Aa, <laughs> Eylül ne yapıyorum ben?
Anne nereye atlıyorsun anne?
Eylül çok vahşice oynadım Eylül.
Anne.
Kız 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 gitti.
Anne nereye?
Allah seni.
Annem denize gitti arkadaşlar.
Ben çok heyecanlandım ya. Ay ben var ya deli.
Annem çok heyecanlandı.
Bir dakika ama Eylül çok deli oldum ya bir anda. Bir dakika ya hepsi üstüme üstüme geldi gibi hissettim böyle.
Dur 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 dur. Hop hop.
Ay bir zıpladım hopladım atladım bir şeyler yaptım.
Ah.
Ne oldu bana öyle ya?
Aa, dur dur. Ben anne bak.
Bak sen de.
Bu ne lan?
Eylül o ne?
Bu ne?
Wow bu ne ya?
Oha!
Bu ne Eylül? Bu şey uçurtma gibi bir şey değil mi bu?
Oha uçurtma arkadaşlar, direkt havuza geldim. Ben kazandım.
Kralsın ya Eylül, kralsın çak ya. Şimdi çakmayacak. Vallahi süper bir şey daha.
Oha sen de onu alsana. Arkadaşlar çak diye gidiyor.
Gelirse almaya çalışırım ama.
Hadi başlat.
Gelirse almaya çalışırım ama arkadaşlar bilmiyorum yani. Ben bir kendim gideyim de.
Ya annem böyle yapıyor, böyle yapıyor.
Ya bir dakika arkadaşlar şimdi de beni heyecanlandırın. Şunu şunu. Ya şunları atma.
Ay şurada anne şurada. Anne yanımda yana yana git.
Nerede? Vallahi de. Aa! Kız Eylül. Allah seni.
Alamadım. Neyse de anne hayır. Anne, anne şuraya git.
Kız nerede Eylül? Eylül.
Anne şuraya.
Eylül bir dur. Allah.
Helal anne birincisin.
Ay kral oldum. Vallahi süperim.
Anne birincisin. Anne birincisin.
Yeminle.
At şunu at şunu at şunu.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Eylül beni çok heyecanlandı. Orada ben var ya. Allah. Bak tesadüf tesadüf.
Ya anne ya.
Arkadaşlar tesadüf birinci oldum ama <laughs> gidemedim ya. Gıdım kalmıştı bir gıdım ya.
Ya arkadaşlar annem yemin ediyorum ya.
Eylül sen beni çok heyecanlandırıyorsun ama ya. Allah geçirdi sen de kaçırdın onu.
Hayır aldım.
Aldın mı? Kız nereye gidiyorsun sen?
Aldım. Nereye gittim lan?
Balonlar balonlar.
Nereye gitti lan?
Ne bileyim ben. Kaçıncısın kız sen? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on en son.
Arkadaşlar nereye gitti?
Sen tersine mi gidiyorsun yoksa?
Canım.
Ay arkadaşlar benim oynadığım bölümler çok heyecanlı. <laughs>
Canım ben kaçıncıyım?
Ay bir bakayım birincisi bravo. Kral. Kral kızım benim ya. Süperdi.
Kral değil anne.
Vallahi ne kraliçe.
Hayır.
Aha geçti vallahi geçti. Eylül öyle bir atlıyorsun ki var ya boşluğa bırakıveriyor kendini Eylül, gelişi güzel. Ama arkadaşlar ben nasıl oynuyorum? Bravo ya. Bravo, bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Susmaktan başka hiçbir şey diyemiyorum. Bir dakika şimdi o uçurtmayı görünce beni uyar, tamam mı? Evet arkadaşlar uçurtmayı alacağım. O uçurtmayı alacağım ben.
Aynen alırken birinci oldu yine.
Yemin. Ben alacağım onu. Ben kızım ne bileyim tesadüf oldu.
Atla atla. Ay yukarıda.
Nereye? Aa, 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 atla dedin atladım Eylül. Allah.
Anne öbür taraf anne.
Kız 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 yanlış gittim gene.
Anne.
Eylül ya.
Anne denize atlama.
Ben <laughs> olsun bir parkuru tamamladım ama gene de değil mi? Ay bir tanesini yapmıştım az önce.
Allah.
<laughs> Ay ne komik ya.
Ya Rabbim ya.
Ay çok bak bu oyun çok güzelmiş ya. Ay bizim kanalda da çok eğlenmiş. Oyuna geldi de oynadık bunu arkadaşlar. Orada da çok eğlenmiştik ama e, sanki orada biraz daha bir şey söyleyeyim mi?
Hayır. Aha.
Oyuna gel bak sen de. O, oyuna geldi daha mı başarılıydım ya Eylül?
Hayır anne.
Ya vallahi orada daha başarılıydım sanki.
Arkadaşlar o uçurtmayı almak istiyorum.
Bu ne ya? Çık tilki mi kedi mi bu ne ya? Ey bana atla diyor ya ben çok kafam karışıyor.
Atla.
Atlamayayım dur. Kız atladım ya yanlış. Aa! <laughs> Nereye? Uçurtma uçurtmanın yüzünden. Ya, bir kere şu uçurtmayı alsam ya.
Arka tamam ben geçeceğim burayı.
Bir kere şu uçurtmayı alsam ya.
Alayım mı anne uçurtmayı?
Ay, al al. Al al uçurtma çok güzel oluyor arkadaşlar. Oo, direkt sizi götürüyor birinciliğe. Direkt direkt yani. Ha, nerede?
Nerede bilmiyorum ki.
Alamadın. Geçtim be Eylül.
Bilerek geçmedim ama.
Evet yani çok şeyden atlaman lazım.
Ben de birinciliğe direkt giderim ki.
Sen birinci oldun zaten. Bak yine kralsın. Ayo ikincisin.
Öyle mi? Öyle mi anne?
Oo ve birincisin kra kraliçe. Eylül kraliçe arkadaşlar. Erkek arkadaşlar oynuyorlarsa onlar kral, kızlar kraliçe bu oyunda.
Yürü git. Yürü git. Ha, yürü git.
Ve finish.
Ne?
Aa, sürpriz.
Birinci değil.
Birincilik son anda gitti.
Birinciyim anne. Birinci.
Birinci misin?
Görmüyor musun anne?
Ama neden?
Gözümü kör anne. Birinciyim anne.
Hayır eşitlik olabilir. Tacın yok.
Birinciyim.
Ama tacın yok.
Bana ne? Birinci.
Orada bir eşitlik oldu galiba arkadaşlar.
Oh, kara geldik.
Aa, bu ne ya? Nasıl yani?
Arkadaşlar bu kar, bu da yar.
Nasıl yani? Böyle park... Aa, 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 aa. Atlayayım bari şuradan.
Arkadaşlar karda aquapark mı olur be?
Ben ters mi gidiyorum Eylül şu anda? Eylül ben ters mi düz mü?
Hayır anne düz gidiyorsun.
Yemin et.
Birinciydin az önce. Anne atla atla bir de atla.
Yemin et kız. Nereye atlayayım kız? Dur. Allah seni kahretmesin.
Anne.
Nereye atlattın beni? Allah seni bildiği gibi.
Anne şu.
Eylül, Eylül. Allah seni Eylül. Ya niye atla dedim bana orada ya?
Anne sen yolunu bulamıyor musun?
<laughs> Allah bulamıyorum. Arkadaşlar çok iyi gidiyordum ya. Tüh, Allah kahretmesin.
Ne?
Dur bir dakika dur dur. Burası da güzel. <laughs> Ve bravo be Eylül. Bravo aslansın be valla.
Nerede şey nerede?
Bilmiyorum Eylül nerede, bana sorma. <laughs> Bana sorma ne nerede diye de. Aa direkt biri. Aa aa. Eylül hepsi geçti seni. Çabuk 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 çabuk. Şunu solla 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 at şunu.
Kendini attın deli.
La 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 la.
Kendini Hepsi geçti seni Eylül ya. Hepsi geçti seni ya.
Lan ne oluyor?
Ya Eylül hadi ya. Hadi ya. Kaçıncı oldun kızım?
Aa, üçüncü oldum.
Ya ben az önce ne güzel. Aa, köpek balığı mı var burada? Bu ne? Vallahi yiyecek bizi. Kız kaç, bizi yiyecekler.
Anne vallahi bilmiyorum. Anne vallahi bilmiyorum.
Ya dur hemen başlatma dur ya.
Dört kişiyi öldürmüşüm ben.
Konsantre olamıyorum zaten. Hemen de başlatıyorsun benim oyunumu. Kaçıncıyım ben kız?
Anne atla at. Anne yandım.
Vallahi aa o şeyi kaçırdım. Ya kaçırdım. Allah kahretmesin. Ah, ah, gideyim mi?
Anne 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 gidemezsin oraya.
Evet, evet. Gidiyor gidiyor.
Anne!
Vallahi e, arkadaşlar bu oyundan sonra aynanın karşısına geçip kendimi şöyle bir döveceğim. <laughs> Şöyle bir tokatlayacağım kendimi. Bu kadar beceriksiz mi olur bir insan ya? Olamam yani, bilmiyorum. <laughs> Eylül aşağıdaydı. Ay hayır ya. Allah'ım yarabbim. Ben de atlıyorum bir yerlere ama nereye atladığım belli değil. Ama muhteşem oynuyorum ya, değil mi?
Arkadaşlar sonuna geldim.
Nereye gittin kız? Aa böyle miymiş? Bir boğa kafası gördüm sonra. Bravo. Kral. Eylül.
Hiç yormadım kendimi.
Evet bravo. Ama yalnız birincilikte hep benim adım yazıyor. <laughs> Eylül yazıyor.
Gönül Eylül yazıyor ya arkadaşlar, siz de mi görmüyorsunuz ya?
Aa tamam. Tamam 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 tamam. Tamam şaka. Evet arkadaşlar şimdi ben tekrar deniyorum. İnşallah şu kolunu çek bakayım. Şu kolunu çek bakayım.
Hepsi bu konumdan dolayı, yoksa anne bak.
Bu sefer evet evet bu sefer bu, bu parkurda bir geçeyim ya.
Anne!
Ama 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 ama. Aa, aa, kız bir yere atladım ama Allah seni.
Anne yana anne Allah.
Allah Eylül. Aa gemiye gidiyorum arkadaşlar. Korsanların <laughs> yanına gidiyorum.
Ya anne bak vallahi yeter.
Bu kadar başarısız. Korsanlarla gidiyorduk ki korsan oluyordum Eylül az daha.
Bıktık ya.
Korsan gemisine baskına gidiyordum.
Ya. Bak bak dur dur. Bak şimdi. Allah nereye gidiyorum lan?
Sen nereye gittin? Aa buzdağlarının içinden geçtim vallahi.
Neresi lan burası?
Vallahi buzdağlarının içinden geçtim. Aa az kaldı hadi.
Anne bak her zaman atlayacaksın böyle.
Aa ve ya atlamasını atlıyorum da okyanusun dibini boyluyorum ya. Ya atladığım yerler şey.
Anne her dakika atlayacaksın bak. Her dakika atlaman gerekiyor.
Tamam atlıyorum. Atlıyorum gene atlayacağım. Atlayacağım arkadaşlar. Ben bu parkuru geçeceğim. Eğer değişmezse şimdi parkur ben burayı da inat ettim ya. Geçeceğim. Vallahi geçeceğim yani.
Lan lan.
Ve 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 finish.
Arkadaşlar her dakika atlamanız gerekiyor. Her dakika atladıktan sonra tabii ki de kazanabilirsiniz.
Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika. Bende sıra şimdi. Evet. Bir, iki, üç, bir, iki, dört. Aa, parkur değişti.
O, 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 ne parkur değişti anne, parkur hala aynı.
Parkur değişti. Ha her şey e, aynı yerde miyiz? Buz mu burası? Hani ama buz ay niye yazı?
Anne buz ya. Aa!
Atlayayım mı Eylül? Atladım kız kendim at.
Anne bak şuraya.
Eylül dur beni şaşırttın gene.
Anne.
Eylül dur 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 dur. Oo bir şeye denk geldim.
Anne bak uzak yerlere gitmen gerekiyor anne.
Atlayayım mı Eylül? Atlayayım mı?
Atla atla yana sağ atla sağ.
Atlayayım mı arkada? Atladım atladım atladım.
Hah, oraya git oraya git.
Şöyle mi? Şu tarafa mı? Ha ha ha!
Helal.
Ters mi gidiyor? Ha Eylül.
Anne. Anne oraya git anne lan.
Eylül.
Anne şuraya.
Eylül dur.
Anne dur. Hah, hah.
Allah!
Anne.
İyi misin kızım? <laughs> Ödüm koptu, ne bağırıyorsun? Çüş yani. Aa, arkadaşlar ne oluyor ya?
Ay Eylül benden daha heyecanlanmış benim oyunumda.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Ay ya ben de var ya geliyorum sonuna kadar arkadaşlar. Lanet olsun ya, bir yapamıyorum ya.
Alamadık ya. Alamadık ya.
Ya nasıl yapamadım ben o parkuru ya. Ya Eylül ya.
Birinci oldum arkadaşlar.
Allah billahi yani.
Arkadaşlar birinci oldum.
Ve bitirdim ya. Ya ben bir tane.
Bu kadar ya. Bunu yapamıyor kadın ya. Bunu yapamıyor ya.
Ah, Allah razı olsun Eylül.
Arkadaşlar annem, mesela annemdir canımdır.
Evet abi. Dur bir dakika, dur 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 dur. Dur bir dakika. Of, çok sıcak ellerim. Çek. Zaten sıcak. Daraldım dur ya. Çok dikkatimi verdim şu anda arkadaşlar. Gözlerime bakın arkadaşlar.
Ah karnım ağrıdı.
Gözlerime bakın ne kadar dikkatli oynuyorum. Kesin geç.
Anne yirminci level'a gelmişiz.
Gel. Dur Eylül neredeyim kız?
Anne neden bu kadar kastı?
Aha ne bileyim. Aha vallahi son anda dur.
Sağ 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 atla sağ.
Atlayayım mı? Atlayayım mı? Atladım. Senin yüzünden atladım. Aha.
Anne git.
Aha.
Aha.
Aha. Aha, aha vallahi atladım kız.
Anne. Vallahi. Anne sola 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 dur. Sola dur.
Dur Eylül dur.
Anne sağ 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 sağ.
Atlayayım sola. Atlayayım mı şimdi? Sağa mı atlayayım?
Dur normal düz atla düz atla düz atla. Anne düz atlasana.
At, aha atladım Eylül.
Anne nereye atladın anne?
Aha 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 aha.
Anne nereye?
Aha.
<laughs>
Tamam arkadaşlar ben pes ediyorum.
Tamam.
Benden pes.
Arkadaşlar o zaman bu benim son oyunum.
Vallahi.
Bunu oynadıktan sonra.
Burayı geç ya. Vallahi nefes nefese kaldım ya. Bu kadar da yani. Normal bu parkuru normal kendim koşsam bitiririm herhalde. Değil mi? Bu, bu ne ya? Allah'ım yani vallahi nefesim gitti ya.
Anne bekle bir. Bak şimdi.
Şey oldum böyle. Benden pes. Ben pes ediyorum arkadaşlar. Eylül bu oyunda gerçekten iyi.
Arkadaşlar ne aldım?
Evet. Gene aldı gördüğünüz gibi. Şunu bile alamadım ya. Bir kere şunu alsam.
Aa!
Ha nereye gidiyorsun sen? Dağın nereye gittin Eylül?
Nereye gittim lan?
<laughs> Aldın lan o Eylül'e geçemedi.
Arkadaşlar dur dur bu son bu son.
Keşke tamam. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Benden bu kadar. Gerçekten pes ettim. Yani zorlamanın bir anlamı yok. Bu oyunda da biraz çalışmam lazım.
Tamam anne bekle ya bir gitme, kızını izle bir.
Bazı oyunların üzerinde benim çalışmam lazım arkadaşlar.
Anne kızını izle, kızını izle.
Ben tamam. Eylül direkt giriyor oyunlara mesela böyle. Sizin için oynarken oyunlara arkadaşlar direkt giriyor. İlk kez oynasa bile başarılı oluyor gerçekten ama ben maalesef ben maalesef biraz bakmak zorundayım.
Arkadaşlar bebek oyunları bunlar, ben yaparım. <gasps> Neyse arkadaşlar bu bölüm olmuyor galiba.
Olmadı işte, olmayınca olmuyor.
Bir sonraki videomuzda belki oynarız.
Evet. Sizi çok seviyoruz.
Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun devamını istiyorsanız, bu oyunun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet. Kendinize çok iyi bakın.
Öpüyorum.
Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşmek üzere.